Yavaş yavaş kodlamaya yaklaşıyoruz. Artık kullanacağımız dile yani C Sharp'a giriş yapalım. Sonrasında da e, Visual Studio yani kodları yazacağımız uygulamayı yükleyeceğiz. C Sharp nedir diye başlayalım. C Sharp Microsoft tarafından geliştirilmiş modern nesne yönelimli programlama dilidir. Özellikle yazılım geliştirme, oyun programlama, web uygulamaları ve mobil uygulamalar gibi çeşitli alanlarda yaygın olarak kullanılır. Kökeni C ve C plus plus gibi dillerden gelir. Birçok yapısal ve sözdizimsel özellik bu dillere benzer. Neden C Sharp? Güçlü bir dil olmasının yanı sıra C Sharp güvenli bir dil olmasının yanı sıra güvenli kod yazmaya teşvik eder ve nokta net Framework ile uyumlu çalışarak geliştirme sürecini hızlandırır. C Sharp'ın temel özelliklerine bakalım. Programlamaya giriş sunumunda da bahsettiğim gibi nesne yönelimli programlama yani O O P, Object Oriented Programming İngilizcesi de C Sharp nesne yönelimli programlamayı destekler. Örneğini de zaten programlamaya girişte vermiştim. Masa üzerinden bir örnek vermiştim. Masanın ortak özelliklerini alarak e, o masa nesnesinden masa türetiyoruz. Yani basitçe anlatmak gerekirse. Tip güvenliği. C Sharp tip güvenliği sağlar. Bu da değişkenlerin tanımlanırken belirli bir veri tipine sahip olmasını zorunlu kılar. Tip güvenliği aslında şu. Sizin sayısal bir veriniz var. Bir de metinsel bir veriniz var. Bunlar üzerinde işlem yaparken sayısal ile sayısal bir işlem yaparsanız herhangi bir sıkıntı olmaz. Metinsel ile metinsel üzerinden bir işlem yaparsanız herhangi bir şekilde sıkıntı çıkmayacaktır. Ama metinseli sayısala çevirirseniz bazı sıkıntılar e, söz konusu. Mesela sayısalda harflerin olmadığı için bazı hatalar oluşabilir. Bunlara da önlemler almak gerekir. Garbage Collection, çöp toplama. C Sharp bellek yönetimini otomatikleştiren bir çöp toplama mekanizmasına sahiptir. Bellek sızıntılarını önlemeye yardımcı olur. LINQ destek sayısı. C Sharp'ta veri sorgulama işlemlerini daha kolay ve okunabilir hale getirir. Bu şekilde temel özellikleri var. C Sharp'ın kullanım alanları ilk slaytta bahsetmiştik. Biraz da C Sharp'ın kullanım alanlarındaki teknolojilere değinelim. Masaüstü uygulamaları. C Sharp, Windows Form ve W P F gibi teknolojilerle masaüstü uygulamalar geliştirmek için yaygın olarak kullanılır. Biz C M D yani komut istemi olarak, yani komut istemi tarzında projeler geliştireceğiz. Yani bizim e, geliştireceğimiz yer masaüstü olarak da tanımlanabilir aslında. Windows Form ve W P F üzerinden de anlatabilirdim ama işin, işin içerisine grafik ve araçlar girdi mi biraz daha çıkılmaz olabiliyor. Çünkü bayağı bir e, sistemi var. O sistemi farklı eğitim serilerinde değinmek daha iyi olur. Web uygulamaları. A S P nokta net ile C Sharp güçlü ve dinamik web uygulamaları geliştirmek için tercih edilen bir dildir. M V C olarak kullanmıştım.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bayağı güzel teknolojileri barındırıyor. Biraz başta kafa karıştırıcı gelebilir çünkü e, normalden farklı bir şekilde kullanılıyor. Onun dışında alıştığınızda kesinlikle kullanmanız gereken bir dil, araç, teknoloji diyebiliriz. Oyun geliştirme, Unity oyun motoru C Sharp'ı oyun geliştirme için birinci dil olarak kullanılır. Bu oyun geliştirme sürecini hem güçlü hem de erişilebilir kılar. Özellikle C Sharp'ın nesne yönelimli programlama olduğu için eğer oyun projesi geliştirecekseniz Unity birinci tercihiniz olabilir. Mobil uygulamalar, Xamarin ile C Sharp hem iOS hem de Android platformlarında çalışan mobil uygulama, mobil uygulamalar geliştirmek için kullanılabilir. Açıkçası ben bunu tavsiye etmiyorum. Xamarin'i kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Onun yerine Android Studio'yu yükleyip Kotlin kullanabilirsiniz. Kotlin diye hatırlıyorum. Ya da Java'da olabilir. İkisinden birisi. C Sharp'ın avantajları. nokta NET Framework ve Visual Studio gibi güçlü araçlar ve kütüphaneler C Sharp ile geliştirme sürecini destekler. nokta NET Core sayesinde C Sharp yalnızca Windows'ta değil, aynı zamanda macOS ve Linux gibi farklı platformlarda da çalışabilir. C Sharp geniş bir geliştirici topluluğuna sahiptir. Bu kaynak bulmayı, sorunlara çözüm bulmayı ve öğrenmeyi kolaylaştırır. Bu eğitimdeki gibi öğrenebileceğiniz bir sürü kaynak var. C Sharp dünya genelinde birçok sektör ve projede kullanılmaktadır. Bu da C Sharp bilen geliştiriciler için geniş kariyer fırsatları sunuyor. İşte farklı dalları olmasıyla beraber e, iş yelpazesi de artıyor. Sunumumuz bitti. Artık Visual Studio'muz yani I D E'miz yani kodları yazacağımız uygulamayı yüklemekte. Sunumumuzu kapatıyorum.